Cengiz Pank Hoca. Hocam gerçekten iyi hazırlanmış.
Şimdi e, net söylemek gerekirse e, Sinan e, kickbox tekniklerin hepsini deniyor. Middle atıyor, high kick atıyor, iç tekme, low kick. E, boksu e, güzel uyguluyor. Rakibinin şu anda bir kombinasyonu yok. Tek hareketler yaparak sonuç almaya gidiyor ama Sinan o tek hareketleri yiyecek e, bir rakip değil. Demek ki Sinan'ı yeterince çözmemiş. Bakın dikkat ederseniz kombinasyonlar alta, yukarı, e, yani her zaman bir tekniği ilave ediyor ve sol middle'ları gayet sert, rakibin karaciğerine vuruyor. Dolayısıyla rakip burada kısmen de olsa bir nefes kesintisine vuruyor. Sinan birinci roundda e, çok bariz üstün ama ben İranlı'dan e, daha akılcı, daha sert bir tipi var. İyi dövüşmesini bekliyorum şahsen.
Hocam sanki üçüncü roundu göremeyecek gibi İranlı. Bana öyle geldi çünkü Sinan e, ilk roundda epey hırpaladı.
Şu anda evet.
Ayakları da e, şu anda çok darbe aldı İranlı'nın.
Yani şöyle hata yapar. Sinan'ın üstüne doğru çok giderse hata yapar.
Wow.
Çünkü e, Sinan onu indirir o zaman. Yani boksta indirir.
Evet, ikinci round başladı. Sinan Ulutürk siyah eldivenli ve rakibi İranlı Mustafa Asuri sağ yumruğu çok fena vurdu. Şimdi bir